Merhaba arkadaşlar. Haftalık analizimizin birinci videosuna hoş geldiniz. Bu videomuzda dolar endeksi, VİX korku endeksi ve 10 yıllık ABD tahvil faizlerini değerlendireceğiz. Ama analize geçmeden önce önümüzdeki hafta bizi neler bekliyor? Bir de FED faiz görüntüleme aracından önümüzdeki süreçte faiz beklentileri neler? Bunları değerlendirmeye çalışacağız. Öncelikli olarak isterseniz faiz görüntüleme aracına bakalım. Mayıs ayında 25 baz puanlık artış, şu anki beklenti %65, sabit kalması da %34 civarında. Geçen haftaki analizde ise sabit kalması daha yüksekti arkadaşlar. Yani bu gelen verilere göre beklenti değişiyor. Yine Haziran ayına bakalım. Haziran ayında sabit kalması %64 civarında. Yani eğer Mayıs ayında artış gelirse Haziran ayında sabit kalması %64 ile fiyatlanıyor. Şöyle Temmuz ayına bakalım. Temmuz ayında da yine sabit kalması %50 ile bir ihtimal 25 baz puan %31'lik bir beklentiyle devam ediyor. Yani önümüzdeki süreç bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Yani veri odaklı bir süreç olduğu için şöyle söyleyelim, bu beklentiler değişmeye devam edecek arkadaşlar. Peki önümüzdeki hafta bizi ne bekliyor? Fırtına öncesi bir sessizlik var arkadaşlar. Piyasada bunu söyleyelim. Şöyle önümüzdeki hafta pazartesi günü zaten bu Paskalya nedeniyle tatil devam ediyor. Çarşamba günü, önümüzdeki hafta çarşamba günü ABD tarafında tüketici fiyat endeksi arkadaşlar, bu piyasanın zaten beklediği çok önemli verilerden birisi ve yıllık bazda tüketici fiyat endeksine baktığımız zaman yıllık bazda arkadaşlar şöyle pardon şuraya bakacağız. Önce çekirdek tüketici yıllığa bakalım. 5.5'ten 5.6'ya doğru bir yükseliş beklentisi var ama çekirdek aylıkta ise %0.5'ten %0.4'e bir düşüş bekleniyor. Yani çekirdekte çok fazla bir hareket beklenmiyor. Ama burada bizi asıl ilgilendiren şu tüketici fiyat endeksi TÜFE yıllık arkadaşlar. Bu yıllıkta %6'dan 5.2'ye bir düşüş beklentisi var. Yani bu gerçekleşecek olursa piyasa adına çok çok olumlu bir veri olacak. Yani faiz baskısını da çok azaltacak bir veri olacak. Haftaya çarşamba 15.30'da bu veriye odaklanmamız gerekiyor. Ve yine aylıkta Mart ayındaki Tüketici fiyat endeksine baktığımız zaman, yani çekirdek değil, bakın çekirdek yukarıdaydı. Burada da %0.4'ten 0.3'e düşüş bekleniyor. Yani bu beklentiler gerçekleşirse arkadaşlar, yine yukarıda çekirdek tarafında da bir yükseliş gelmezse şu görüntü çok olumlu bir beklenti olduğunu bize gösteriyor. Peki aksi olursa 5.2'nin üzerinde, yani 5.4, 5.5 gibi rakamlar gelirse beklenti fiyatlandığı için piyasa tarafında küçük düzeltmeler olabilir. Ama 5.7'ler, 5.8'ler gibi rakamlar gelirse o zaman, yani şöyle söyleyeyim, 5.5'in üzeri çok riskli olur piyasa için, onu söyleyelim arkadaşlar yıllık bazda baktığımız zaman. Ve aynı gün yine FOMC tutanakları var arkadaşlar. O da akşam 21'de olması lazım. Evet, bakın geçen ayın toplantısının sonuçları açıklanacak. Yani bugün çok kritik, önümüzdeki hafta çarşamba günü çok kritik olacak ama yetmiyor. Perşembe günü yine üretici fiyat endeksi üfe verileri var. Üfe tarafında nasıl bir beklenti var ABD'de, bunu da isterseniz hemen değerlendirelim. Yine çekirdek üretici fiyat endeksinde bir yükseliş bekleniyor. Yine yıllık bazda 4.4'ten 3.3'e bir düşüş bekleniyor. Üretici fiyat endeksindeki bu düşüş önemli. Bakın şu yıllık bazdaki düşüş çok önemli arkadaşlar. Ama biz şuna bakıyoruz. Üfe yıllığa baktığımız zaman üfe yıllıkta da 4.6'dan 3.1'e bir düşüş beklentisi var. Bu da çok önemli. Yani bu beklenti de gerçekleşirse üfe tarafındaki düşüş de oldukça piyasa için olumlu olacaktır. 3.1'lere düşmesi, bakın 4.6'dan 3.1 epey bir düşüş beklentisi var. Tabii bunda Mart ayı içerisinde petrolün 71 dolarlara kadar düşmesinin de etkisi olabilir. Ama daha sonra yine OPEC tarafından gelen açıklamada petrol 85 dolar bandına çıktı. Yani Nisan ayındaki enflasyon beklentileri, yani şöyle söyleyeyim, Mart ayında gelecek, Mayıs ayında gelecek Nisan ayı enflasyonu ise büyük ihtimalle beklentilerden yukarıda olacağı için Mayıs ayı bir düzeltme ayı, Mayıs ayı bir satış ayı olabilir. Yani böyle bir risk önümüzde var. Bunu da şimdiden söyleyelim. Peki teknik olarak değerlendirmemiz gerekirse dolar endeksinde arkadaşlar 101.5 ile 100.8 arası bir ana destek bölgesi ve burası şöyle söyleyelim, kırılması biraz zor bir bölge. Yani çünkü daha önce de buraya gelip buradan bir yükseliş almıştık. 106'lara kadar giden bir hareket olmuştu. Hatta 105.8 6 7 bantlarına kadar gitmişti. Yani 106'lara kadar bir hareket olmuştu. Tekrar bu banda geldik. Burası çok kritik. Yani 100.8 altında haftalık bir kapanış gelirse ilk etapta 98'lere kadar, 98-98,5 bantlarına kadar geri çekilme olabilir. Yani bu ihtimal dahilinde ama şöyle söyleyelim, önümüzdeki haftaki TÜFE ve üfe verileri önceden fiyatlandı mı? Bu da bir soru işareti. Biz teknik olarak takip edeceğiz. Ana destek bandındayız. 101.5 ile 100.8 arası bizim ana destek bandımız. Yukarıda ise 102.4 ile 102.8 arası günlük grafikte takip ettiğiniz zaman burası direnç olarak çalışmaya devam ediyor. Yani Önümüzdeki süreçte 102.8'lerin üzerine atıp bir gün kapanışı, net bir gün kapanışı alırsak o zaman dolar endeksinin güçlenmesi beklentisi artacak ve 103.6 ile hatta 104 bandına kadar bir hareketin devam etmesi de ihtimaller dahilinde olacaktır. Bu şekilde takip etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Yani işler kötü giderse, enflasyon tarafında beklentilerden daha yukarıda rakamlar gelirse o zaman bu 102.8 üzerine gün kapanışıyla birlikte 104 bandına kadar hareket etme ihtimalimiz de var. Tamamen veri odaklı bir süreçteyiz. Şu anki görüntüde destek bantlarına yakınız. Buralarda gelecek olumsuz haberler dolar endeksinin yukarı yönlü fiyatlamasını, tepki almasını hızlandırır. Bunu da söyleyelim arkadaşlar. Yani böyle bir risk var ama yani Mart ayındaki petrol fiyatlarının düşük olması büyük ihtimalle Nisan ayında açıklanacak Mart ayı enflasyonunun düşük geleceği beklentisini yüksek tutuyor. Ama söylediğim risk şu: tekrar 85 dolar bandına giden bir petrol var. Yani Nisan ayı içerisinde oluşacak enflasyon Mayıs ayında açıklandığı zaman Mayıs ayı bir satış ayı, bir düzeltme ayı olabilir. Bu riski bir daha belirtmiş olalım. Peki gelelim VİX tarafına. VIX'te hep şunu söyledik. Ana desteklere yakın olduğu için VİX tarafındaki yukarı yönlü hareketlerde endekslerde düzeltme olur demiştik. Nitekim bunu hafta içerisinde yaşadık. Bir düzeltme hareketi aldık. 20.20'lerin üzerine atamadığı için şu bandın üzerine atış gerçekleştiremediği için 20.20 diyorum kabaca. Tekrar geriye geldi ve haftayı olumlu kapatmış oldu. Ama dediğim gibi 18 ile 18.5 arası bir ana destek bandıydı. Yani şöyle söyleyeyim, 18.5 altında her ne kadar sarkmalar olsa da günlükte kalıcı olamamıştı. Daha önceki şu hareketlere de bakarsanız bir gün kalmış geri gelmiş. Burada bir gün kalmış geri gelmiş. Burada kalamamış. Burada yine bakın Cuma günü bu bölgeye kadar geldi ama şöyle söyleyelim, pazartesi günü, işte salı günü belki bir ihtimal tekrar yukarı yönlü hareket olabilir. Yani şöyle söyleyelim, VIX'in buralarda olması biraz düzeltme risklerini arttırıyor arkadaşlar. Peki bu 18'lerin altında kalıcılıktan olur. 18'lerin altındaki kalıcılıkta arkadaşlar aşağıdaki 16-20 ile 14-20 arasındaki bölgeye, yani şu gri alana kadar çekip bu da olumlu havanın devamı anlamında yorumlanır. 20.20'nin üzerine atarsa düzeltme süreci başlar. Yani 21.70 ile 22.5 arasına kadar hareketler normal kabul edilir. 22.5'lar kırılırsa o zaman düzeltmeden daha derin satışlara doğru bir evrilme olabilir. Bu riski takip etmek gerekecek önümüzdeki hafta. Peki şimdi geldik 10 yıllık tahvil faizleri. Bizim hep söylediğimiz bir şey vardı. 10 yıllık tahvil faizlerinde 3.40 rakamı oldukça kritik bir rakamdı. Bakın Günlükte aslında 3.40'ın altında 2 gün hatta 3 gün kapanış yaptık. Şunu da söylemiştik. Yani aşağılara gelse 3.24 ile 3.25 ile 3.20 bandı bir destek bandı. Yani burası destek olarak takip edilebilir demiştik. Buradan Cuma günü çok ciddi bir yukarı hareket aldı. Yani şunu söyledi bize. Bir türlü 3.40'ın altında hafta kapanışı alamadık. Yani bakın şurada bir hafta gelmiş 3.38 civarı kapatmış ama sonraki hafta yukarı gitmişti. Tekrar bakın 3.20 3.25'lere kadar geldik ama yani Cuma günü kapanışı yine 3.40 civarı yaptık. Yani ben hep şunu söyledim. 3.40'ın altında net hafta kapanışı Fed'in geri adım attığının göstergesi olur demiştik. Şu an 3.40'dayız. Yine aynı bantta tutunuyoruz. Yani şu görüntü iyi olmadı arkadaşlar. Önümüzdeki hafta işler kötü giderse tahvil tarafında da yukarı yönlü hareket ve dolar endeksi tarafında da yukarı yönlü hareket gerçekleşirse o zaman onslar tarafında ciddi riskler oluşur. Yani bunu da ons bazında şimdiden de söylemiş olalım. 3.40 altında hafta kapatamadık. Alt zamanda baktığımız zaman 3.20 ile 3.25 bandı destek bandı. Şu an 3.40 ile 3.48 arası band belki terse direnç olarak çalışabilir ama tekrar 3.48'lerin üzerine atarsa arkadaşlar o zaman tekrar 3.60-65 bandına, 3.65'leri de kırarsa o zaman piyasa için kötü havanın ciddi anlamda başladığının göstergesi de olur. Tahvil tarafında bu şekilde takip etmek gerekiyor arkadaşlar. Yani 3.40 altında haftayı hala kapatamadık. Bunu da söyleyelim. Evet, birinci videomuz bu şekilde arkadaşlar. İkinci videomuzda endeksleri değerlendireceğiz. İkinci videomuzda görüşmek üzere.